BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'u, borsamızı yorumladığımız, günlük rutin olarak yorumlamaya da devam ettiğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün aslında çok çetrefilli işler oldu. Bunlardan da bahsedeceğim. Ve aslında söylediklerimizin ne kadar tutarlı olduğunu ve buradan nasıl devam ettiğimizi size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bugün yapılan hareketin tamamı, benim tahminim tabii ki bu, kredili işlemler, yani VİOP tarafında olan kişileri birazcık dengesini bozmak içindi diyebilirim. Şunu bakın, bunu ne zaman çizdik? Yaklaşık evet, ilk mum attığımızda çizdik. Evet, o gün çizmiştik, doğru. 8 Şubat. 8 Şubat'ta bir düşen çizdik. Düşeni kırma durumu. Bakın, kırabilir dedik, iğneyle kırdı dedik, bu devam edebilir vesaire vesaire. Hatta pazartesi günü borsalar nasıl başlayacak adlı bir video çekmiştim ve o zaman buralardaydık. Buradaydık ve ben buradan bir tepki alacağını ve borsanın artıyla kapatacağını söylemiştim. 2.7'lik bir oran, sonra devam edenleri zaten günlük inceledik. Şimdi bugün olan kısım işi suydu. Aslında şu anki yapılan hareket çok çok, yani bir teknik olarak yorumlamak gerekirse çok güzel bir hareket. Aslında bu şu demekti. Ben düşeni kırdım. Düşenden bir teyit aldım. Ben şunu söyleyeyim. Bu kadar erken bir teyit beklemiyorum. Ben birazcık daha buralarda gelir. Buradan 20'lik emasından tekrar teyit alıp devam eder diye umut ediyordum. Öyle düşünüyordum. Ama onu bugün yaptılar. Dün de ben pozitif olduğumu belirtmiştim. Bugün yaptılar ve bugün şu an eksi 0.30'uz. Eksi 2'lerden eksi 0.30'a geldik. Bu bakın, bunun devamı olursa ki borsamızın kapanmasına da yaklaşık bir saat var. Belki de dünkü kapanışımızın üzerine de çıkabiliriz. Dünkü kapanışımız 2038'miş. Şu an 2032'yiz. 2038'in de üzerine çıkabiliriz. Ben bunu umut ediyorum. Çıktığımızda da çok güzel bir hareket olur aslında bu. Şuradaki trendimize nasıl dokunup geri alındığını çok iyi gördük. Yani 1990'ları gördük bugün. Yani en düşüğümüz şu an 1992'ymiş. En yüksek de 2038'miş. Yani dünkü rakamla Aynı nokta. Ben 2038'i de geçebileceğini düşünüyorum şahsen. Belki de 2050'leri tekrardan bize gösterebilirler. Dün bunun savaşını çok vermiştik çünkü. Bu FED düşecek dediler. Şimdi herkes düşeni oynadı. Yani Viop tarafında herkes işte baktılar böyle S&P çok düşüşteydi. S&P yerlerdeydi. Dün hatta birazcık böyle hafif bir pozitif başladı gibi oldu. Sonra akşam kapanmasına yakın çok sert düşürdüler. Hatta Viop tarafı da dün bayağı düşmüştü. Bugün o düşüş devam etti. Sonra da toparladılar. Aslında Viop tarafı düştüğünü gördü. Düşene oynadı belki. Onu bitirmeye çalıştılar ve bu şekilde hareketlenme oldu. Şimdi ben burada hareketlerin dediğim gibi devamını beklerim. Bizim yorulduk vesaire emaresi gösterebileceğimiz en yakın nokta benim öngörüm 2068. 2068'den sonra belki bir burada da gördüğünüz gibi iğne atıp geri düştük, iğne atıp geri düştük, iğne attık. Sonra bir daha iğneli böyle geldi. Kaç gün? 1, 2, 3, 4, 5. 5 gün bu şekilde geçmişti. Belki buralarda böyle olabilir mi? Yani olabilir. Olmadığında ben 2100'lerin bize engel olacağını düşünmüyorum. 2153'te belki bir yumuşama bekleyebilirim. Şimdi ben dediğim gibi borsamızda yine pozitif olmaya devam ediyorum. RSI hala bir problem yok. Aşağıya kırmadı. Şu an 56'lı seviyelerinde. Dün 56.99'du. Şu anda da 56.09. Çok fazla bir şey eksiltmedi. Ama 20 günlük EMA'ya şu dokunuş benim için çok çok iyi oldu aslında. Yani iyi olduğundan kastım, buradan destek aldığımızı görmek beni çok mutlu etti. Üst direncimiz Bollinger Bandları olarak bakacak olursak 2080'ler, ben de 2068'de belki yorulma olur demiştim. Belki oralarda belki bir yorulma olur. Sonra düzeltme gelebilir %1'lik. Gün içi belki bu şekilde yine yapabilirler. Gün içi düzeltme ile beraber yukarı alabilirler. Ben buradan devam ediyorum. Yani şu an için hala da bir negatifleşme yok. Yani 3 barımız aynı benim nezdimde. Ben şurayı çok bekliyorum. 2014'ten belki dönüş yaparlar ama onlar 20 EMA'ya kadar düşürüp geri döndürdüler. Ben borsamızda pozitif olmaya devam ediyorum. Bugün cuma günü olmasına rağmen eksi 2'nin altına, yani eksi 2'de çok fazla kalmadık. Yani eksi 2'nin devamı gelebilirdi. Yani niye burada biz kesiciye uğradık da şu an uğramadık? Bunun cevabını aslında belki almış olduk. Burada niye uğradık? Burada niye uğradık? Yani bunlarda ne oldu da kesiciye uğradık? Yani bunlarda ne oldu da kesiciye uğradık? Bugün uğramadık. Aslında bu bildiğiniz buradaki geri dönüşü, yani ben biraz hızlı gittim galiba. Aşağıda biraz dinleneyim. Sonra tekrar yükseleceğim alıcı bulursam gibi bir benim nezdimde öyle bir cevap aldık. Kapanmasını izliyor olacağız. Hafta sonu kapandıktan sonra da ben biliyorsunuz Bitcoin, dolar ve Borsa İstanbul'u tekrar yorumluyorum. Beklentilerimi söylüyorum. Şu an pozitifim. Kapanışı da göreyim. Daha sonra S&P'nin açılmasını bekleyelim. S&P nasıl açılacak buna da bakalım. Kapanışı nasıl olacak bakalım. Ondan sonra daha detaylı da bir yorum yapmış olacağım. Ama dediğim gibi aşağıdan maliyet eğer nakitte varsa tutar, nakit paranız varsa, nakitte bir ayırdığınız tutar varsa, full malda değilseniz aşağı indiğinde mesela bugün eksi 2'lere düştüğünde, yani Türk Hava Yolları eksi 3,5 falandı Viop tarafında. Spot'ta da eksi 2 küsurdu. Bu taraflara indiğinde belki mallanabilirsiniz. Çok fazla girin demiyorum ama mallanabilirsiniz. Şayet dediğim gibi 2071'i güzel bir şekilde aşarsak ben 2100'ün vesaire bize engel olacağını düşünmüyorum. 2145, 2162 civarlarına kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. Eğer buradaki formasyona bakın, burada bir fincan kulpsa yaklaşık olarak 150 puan oluyor. Yaklaşık olarak 2300'lere kadar da bir formasyon hedefi olabilir. Burada yer alan bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece bir eğitim çalışmasıdır. Beni dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi hafta sonları dilerim.